Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda kripto piyasasında paranın nasıl aktığını, altcoin sezonunun hangi aşamada olduğunu ve yatırımcıların neden şu anda pozisyon almaya başlaması gerektiğine değineceğim. Elbette hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Bunu en baştan söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada takip etmeyenler Twitter'dan beni takip edebilirler. Bunun haricinde videoya şimdiden beğeni verirseniz ve yorum atarsanız çok sevinirim. Öncelikle şunu netleştirelim. Kripto piyasasında para asla aynı anda her yere akmaz arkadaşlar. Sermaye hareketi bir zincir halinde çalışır. Hatırlarsanız bundan 2-3 sene önce ben ilk Twitter'da bir şeyler yazıp çizmeye başladığımda Bitcoin alın diye oldukça ısrarlı bir şekilde tweetler atmıştım. Bunun bir sebebi vardı elbette. Zira piyasa belirsizken ya da yeni rally başlayacakken ilk adres Bitcoin olur arkadaşlar. Bu her cycle'da da aynı oldu. Her döngüde aynı şekilde oldu. Neden böyle oluyor? Çünkü kurumsal sermaye için en risksiz, en likit ve en çok bilinen varlık Bitcoin arkadaşlar. Spot ETF'ler, haber akışları, makro veriler hepsi ilk olarak Bitcoin fiyatına etki etti. O yüzden Bitcoin yükselmeden altcoin sezonu başlamayacak diye söyledik. Bu çok bariz bir şeydi. Tabii bunu herkes söylemedi. Çok erkenden altcoin sepetleri yaptıkları için de maalesef ki şu an o ezilen altcoin'lerle zararda bekliyorlar. Bitcoin'den sonra Ethereum'a değinelim arkadaşlar. Bu ilk sinyal zira. Altcoin sezon için ilk sinyal. Ethereum riskin bir kademe artışı demek. Bitcoin yükselişe geçtiğinde yatırımcılar yavaş yavaş daha fazla getiri ararlar. İkinci durakta Ethereum olur arkadaşlar. Şimdi Ethereum daha programlanabilir. Hem de Layer 2, Staking, DeFi gibi ekosistem katmanlarıyla daha fazla büyüme imkanı sunuyor. Daha fazla da kazanç şeyi sunuyor, ihtimali sunuyor. Tabii ki risk Bitcoin'e göre biraz daha artıyor. Ancak sonuçta para bunun içine girip çarpan etkisiyle artış arıyor. Ethereum'dan sonra da altcoin'ler var. Altcoin'ler çarpan etkisi arayışı aslında. Ethereum'da yeterince yükseldikten sonra yatırımcılar artık çarpan aramaya başlıyor. Bu ne demek? Yani BTC'den ben %50, %80 kazandım. Ethereum'dan işte %80, %120 kazandım. Şimdi nereden 5 kat, 10 kat kazanabilirimin arayışı içine giriyorlar.
Yani para önce Bitcoin'e, oradan Ethereum'a, en sonunda altcoin'lere bu şekilde kayıyor. Alt fiyatlarda da fiyat düşük, arz dar, hype yeni başlıyor. Küçük sermaye ile büyük getiri potansiyelleri sağlayabiliyor. Şu an biz bu zincirin neresindeyiz arkadaşlar? Bitcoin dominansı %62-%64 aralığında gidip geliyor. Ethereum BTC paritesi diplerde ama toparlanma emareleri gösteriyor. Altcoin sezon indeksi var bir de arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu da altcoin sezonu geldiğini bize gösteren bir indeks. Bu hala 30'larda. Şu an 34'te, henüz 75'e bile yaklaşmadı. Yani para hala BTC tarafında aslında. Bunu biz nasıl yorumlayabiliriz? Asıl fırsat bu geçiş daha yaşanmamışken altcoin pozisyonu almak mantıklı olabilir. Ben bunu böyle yorumluyorum arkadaşlar. Çünkü altcoin sezonu geldiğinde çoğu kişi zaten geç kalmış olacak. Anlatabildim mi? Neden? Şimdi altcoin fiyatları şu an hala baskılı. Hacimler düşük. Altyapılar hazır. Projeler çalışıyor. Sermaye geçişi başladığında fiyatlar ani şekilde çıkmaya başlayabilir. Bu da geç kalmanıza neden olabilir. FOMO yapmanıza neden olabilir. O yüzden ben son zamanlarda özellikle DCA üzerinde duruyorum arkadaşlar. Neden DCA zamanı? Onu da anlatayım. Şu anda en sağlıklı strateji Bitcoin'i izlemek. Ethereum'un güçlenmeye başlamasını beklemek. Bu geçiş yaşanmadan önce güçlü altcoin'lerde DCA ile pozisyon almak mantıklı olabilir. Çünkü az önce de söylediğim gibi tren kalktıktan sonra koşmakla yetişemiyorsunuz arkadaşlar. Bu bir süreç ve burada düzgün pozisyon almanız lazım. Akümülasyon ve DCA stratejisi nasıl olur? Şimdi fiyatlar düşükken, hype yokken büyük oyuncuların sessizce toplama yaptığı döneme biz bunu söylüyoruz, akümülasyon sürecine. Biz ne yapabiliriz? DCA yani Dollar Cost Averaging, yani kademeli alım. Düzenli aralıklarla eşit miktarda alım yaparak birincisi volatiliteden korunuyorsun. Yani şeylerin, altcoin'lerin hızlı düşüp hızlı çıkmasından korunabilirsiniz. Ortalama maliyetiniz düşüyor arkadaşlar. Ve FOMO'ya düşmeden sabırla birikim yapabiliyorsunuz. Şimdi bu stratejiyle değerlendirilebilecek projelere ben yavaş yavaş geçip anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Öncelikle Sui. Sui Move diliyle yazılmış paralel işlem yürütme mimarisiyle çalışan yüksek performanslı Layer 1. Şu an mainnet aktif, pek çok DEX ve oyun projesi üzerinde geliştiriliyor. Oldukça da ciddi bir hype var. Şu an 4 dolar seviyelerinde. DCA için mantıklı çünkü yüksek teknoloji ve bu teknolojiye göre düşük fiyat. Yani burada Solana'yı baz alın. Solana nereden nerelere geldi arkadaşlar. Bu potansiyele sahip.
İlk konuşulan Layer 1'lerden biri olacak. DCA ile bu küçük dönemde, bu düşük dönemde mantıklı olabilir. Sui üzerindeki ekosistem coinlerine de geleceğim birazdan arkadaşlar. Bunu bitirdikten sonra. İkinci olarak Kaspa'yı söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu yalnızca ben tutuyorum diye söylemiyorum arkadaşlar. Gerçekten benim hala hayran olduğum bir proje. BlockDAG mimarisiyle çalışan, aynı Bitcoin gibi Proof of Work bir proje. Chart'ı da gayet iyi duruyor. Evet, bir son bir senede belki şey ama hangi proje böyle değil? Bitcoin'in güvenliğini korurken, Bitcoin gibi bir güvenliği korurken finalitesi inanılmaz iyi, inanılmaz düşük. Layer 2'lere ihtiyacı ortadan kaldırabilecek bir potansiyeli var. Pre-mine yok, VC yok. Arzın %92'si dolaşımda şu an. Dump riski düşük. O yüzden VC yok sonuçta projede. Hype gelmemiş durumda şu hali hazırda. Ekosistem oluşma aşamasında fiyat hızla değişebilir ve sessiz bir dönemde olduğu için de DCA için mantıklı seçimlerden biri arkadaşlar. Kaspa'yı söyleyeceğim Layer 1 olarak. Bunun haricinde Celestia söyleyeceğim arkadaşlar. Celestia Data Availability sağlayarak, yani modüler bir blockchain yapısının temelini oluşturuyor. Zincirler execution katmanını kendi seçerken veri katmanını Celestia'dan alabiliyorlar arkadaşlar. Chart gözünüzü korkutmasın. Proje çok kaliteli. Bunun olması çok normal çünkü proje çıktığında VC'ler yüklü unlocklarını alıyorlar. Bunları da yavaş yavaş tabii ki satıyorlar. Yanlış zamanda alırsanız elbette 19, 18-19 dolardan alanlar şu an negatifte bekliyorlar. Rollup'ların bağımsız çalışmasını sağlayan bir proje. Mevcut durumda rollup'larla entegrasyon artıyor ama fiyat hala potansiyelin çok altında arkadaşlar. L2 projeleri arttıkça talebi büyüyecektir. Tabii bunu çok ucuzdan alanlar var. Yüksek karlılıktalar ama bu proje yukarı gitmez demek değil. DCA için mantıklı buluyorum çünkü modüler blockchain'ler yükselişte. Celestia da bu trendde en yukarılarda duruyor. Uygulama sayısı arttıkça token kıtlığı yaşanabilir. Erken pozisyon almanız mantıklı olabilir arkadaşlar. Bir diğer mantıklı gördüğüm proje Avail arkadaşlar. Avail Celestia benzeri bir DA katmanı yine o da. ZK ve multi-chain uyumluluğu daha yüksek. Özellikle Polygon ekosistemiyle entegre çalışan rollup'lar için gelişmişti. Ancak artık daha kapsayıcı. Avail Token Bayağı potansiyelli arkadaşlar. Şeyi çok düşük. Market cap'i oldukça düşük durumda. Yüksek volatilite olabilir elbette ama teknik altyapısı aslında Celestia'dan daha esnek. İlerisi için yüksek kazanç sağlama potansiyeli var Avail'ın. Ben bunda daha önce maliyetlendim açıkçası Celestia'ya göre. Bir miktar bulundurmak mantıklı olabilir. Bir diğer projemize geçelim arkadaşlar. Tabii ki benim acılarımdan biri. Türkiye'de ilk tanıtan oldum ancak 30 dolardan daha düşer diye bekleyerek kaçırdığım bir fırsat. Herkes biliyor zaten. Merkeziyetsiz bir yapay zeka ağı olan Bittensor, AI modellerini eğiten ve çalıştıran bir ağ kendisi Proof of Work benzeri bir teşvik mekanizmasına sahip. Fair Launch VC yok. O yüzden çok mantıklı arkadaşlar. Şu an 4 milyar seviyesinde market cap'i, 9 milyar civarında FDV'si var. 21 milyon tıpkı Bitcoin gibi max supply'ı var. AI sektörü patlama yaptığında TAO en yukarılarda yerini alacaktır diye düşünüyorum. 5 haneli rakamlar imkansız değil. Çok rahat bir şekilde görebilir arkadaşlar. TAO'yu değerlendirebilirsiniz. Bunun haricinde EthFi var arkadaşlar. EthFi, Ethereum üzerindeki staking projelerinden biri. Restaking yöntemiyle daha fazla getiri sağlayan bir protokol. Staking yapan kullanıcılar işte aynı token'ı farklı güvenlik katmanlarında da kullanarak ek gelir elde ediyorlar arkadaşlar. DCA için mantıklı. Çünkü yukarı gittiğinde, Ethereum yukarı gittiğinde ilk çıkacak şeylerden biri olacaktır. Bunun haricinde arkadaşlar Jupiter var arkadaşlar. Jupiter'de Solana'nın en büyük DEX projelerinden biri. Solana artık çok karlı kalmayabilir. O yüzden buradaki DEX projelerine bakmak daha mantıklı olabilir. 1 milyar 500 milyon dolar, 1,5 milyar dolar market cap'i var. Gerçek kullanım alanı var. Şu an FOMO gelmeden DCA yapılabilecek projelerin başında geliyor bence. Benim de emrim var Jüpiter'de. Cetus var arkadaşlar. Cetus'a bakarsak Sui ve Sui üzerinde çalışan bir likidite protokolü. Otomatik Market Maker artı Order Book yapısını entegre ediyor. Erken dönem DEX'lerden biri. Bir hack olayı yaşadı ama çabuk toparladı arkadaşlar. Sonuçta Sui'den de direkt yardım aldılar. Çok çabuk toparladılar. O yüzden DCA için bence küçük yatırımcılar henüz tam keşfetmeden mantıklı diye düşünüyorum Cetus'u da.
Bir diğer projemiz de arkadaşlar tabii ki en popüler Layer 2 Ethereum'daki Arbitrum olacak arkadaşlar. Ethereum'un en büyük Layer 2'si. Optimistic Rollup teknolojisini kullanıyor. Arbitrum TVL açısından da lider konumda arkadaşlar şu anda. Arz baskısı geçiciydi. Altyapı çok güçlü. Bu anlamda DCA için mantıklı olabilir. Bunun haricinde RWA alanında Ondo var arkadaşlar. Gerçek dünya varlıklarını, özellikle ABD tahvillerini tokenize ediyor. Ondo'yu düşünebilirsiniz. Market cap'i 3 milyara yaklaşmış. FDV'si de 10 milyara yaklaşmış durumda. Mevcut durumda. Coinbase ve pek çok büyük borsada listeli. RWA sektörü henüz olgunlaşmış değil. O yüzden DCA ile uzun vadeli olarak değerlendirilebilir. O yönden mantıklı arkadaşlar. Benim değerlendireceğim majör anlamda baktığım, yani ilk aşamada baktığım projeler bunlar. Tabii ki irili ufaklı başka projelerde bunları ekleyebilirsiniz keyfinize göre ama bunlar ilk benim gözüme çarpanlar arkadaşlar. Dediğim gibi bir anda da acele etmeyin alımlar için, düşüşler bekleyin. Şu anda çok dramatik düşüşler olmuyor tabii ki. Ama sert bir düşüş olursa Bitcoin'de elbette altcoin'lerde etkilenecektir. O yüzden DCA yaparak acele etmeden yavaş yavaş maliyetlenmek bence benim fikrime göre mantıklı olabilir. Elbette yatırım için tavsiye vermiyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın.